Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Wi-Fi'yi nasıl hızlandırırsınız onu göstereceğim. Hemen programımızın, programımızın ismini söyleyeceğim sizlere. Network Master'a giriyoruz arkadaşlar. Burada zaten otomatik otomatikmen kontrol ediyor Wi-Fi'nizin hızını. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaş.
Tekrar kontrol ede basıyoruz.
Bak.
Kendisi kontrol ediyor zaten arkadaşlar. Arkadaşlar Wi-Fi'nizin hızını gösteriyor. Benim Wi-Fi'min hızı gayet hızlı. Ben her gün kontrolümü yaptırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüze göre benim Wi-Fi'm yüzde seksen, çok iyi. Arkadaşlar şimdi Wi-Fi'nize biri bağlandıysa onu nasıl çıkartırsınız onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar tarıyor, iki kişiyi buldu. Arkadaşlar gördüğünüze göre işte bu süre, bu bizim aileden bir telefon. Bunlar zaten bizim ailenin telefonu. Arkadaşlar güvenlik duvarında da uygulamalarınızın Wi-Fi'ye verdiği zararı gösteriyor. Etkinleştir diyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Bu videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda like istiyorum.